Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ne oynasak? Nasıl bir giriş oldu ya? Bilmiyorum giriş yapmayı ama. Girdik işte. Roblox'a güncelleme gelmiş ya. Yeni uyandım. O yüzden sesim. Şunu oynayalım. Sesim nasıl bir şey olacak? Sesim aşırı kısık geliyor, ben de biliyorum onu. <coughs> Haberlerden. Biraz daha mı açsak? Hadi ya gir yani ya. Heh. Kolay oldu. Ne yapacağız şimdi? Uyuyor o adam. Bırt yapıyor. Ayıp ettin. Şunu ne yap? Bunu böyle alıyoruz. Ne? Bırakıyoruz. Şuradan giriyoruz. Girdik. Şimdi ne yapacağız? Ben proyum ya. Ben proyum. Bana hiç bulaşmayın. Eski hesabımda 400 Robux vardı lan, öldük oğlum ya. Neyse çok konuşmayalım bak. Çok strese giriyorum ben şuraya yaparken. Burada oldu. Butona basacağız. Çok da zor değilmiş yani ama kolay kolay modu açtık zaten. Lan gitti ya. Heh. Sıkışıyordum az daha. Çok da zor değil ya. Kolay, bayağı kolay. Normal klasik işte. Kaçma oyunu. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Şimdi yine mi aynısını yapacağız? Ha, ulan gıcık oluyorum ya. Merdiven varmış lan orada.
Sal beni yapayım şurayı. <clears throat> Ne oluyor lan? Oğlum şimdi. Ya nereye gideceğim ben? Ban yedi oyun ya. Ya ne yapacağız biz burada? Bu ne lan? Şuradan mı gideceğiz ya? Ne yapacağız abi? Biz bir reset atalım. Sen de mi geldin buraya? Çıkış yok buradan. Buradan mı? Yok ya. Ya abim bak olmadı ki. Ne iniyoruz buradan ne? Ya biz yine de buraya geliyoruz. Yol yok. Ana. Buradaymış. Ama körüm ya. Benim gözler gitmiş. Ne yapacağız şimdi? Nereden kaçıyorum? Allah. Ne yapıyorsun lan? Sakin ol lan. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Sakin ol, tamam, bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Sal beni, sal. Sal beni. Yok böyle bir okul ya. Bak. Gir. Girmiyor lan. Girmiyor lan. Yok sen de beni bir rahat bırak. Abi anahtar mı alıyorsun şimdi? Anahtar lazım. Sal beni, bu kapıda olabilir. Bak yürü git ya, anahtar arıyoruz. Zil de bir susmadı ya. Ya şuralardan bir yerden geldi. Kamera var. Tamam, bura değil. Hiç yorulmuyor. Bura mı? Nerede lan bu anahtar?
Yakalandık ya. Anahtar nerede ki? Sinirlendim bizi. Nereden spamlandı bu orada? Şimdi lan anahtar. Abicim. Aa, burada lan. Burada. Tamam, sal beni. Sal beni, sal beni, sal beni. Kapıyı açacağım. Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı burada. Yürü git. Kapıyı açacağım. Kapı, kapı, kapı. Ne oldu lan? Ne, hani az önce bize şekil yapıyordun. Şekil yapıyordun az önce bize. Ha, çeneyi burada biraz kapatıyoruz. Adam ol. Bizi boşu boşuna kovalıyor ya. Ne yaptık oğlum? Ama zil çaldı da biz sınıfa gitmedik. O yüzden yaptım. Şimdi bu ne lan? Buradan ineceğiz. Şu ses çok güzel. Şu yürüme sesi. En sevmediğim olaydır bu. Baştan başladık. Oldu mu? Yine aynısı oluyor. Niye beni o tarafa doğru başlatıyorsa oyun? Lan geçemeyeceğim lan. Ha. Ben de kayarak geçtim. Ben şurada eşek kadar merdiven var vallahi körüz ya. Benim gözler gitmiş. Ne? Gitti. Düşmüş ya. Bu ne? Kız da düştü. Hı. Lan. Yapamadım ya. Baştan başlatma yine ya. Ya. Bak bu sefer yapacağım. Lan. Geriye doğru attım. Yapma ya. Ya madem o kadar şeysin.
Bu ne? Sinir hastası ediyor adamı. Hele şükür yaptık. Açmak için bir gol at. Top mu alacağız? Nasıl atıyoruz? Ha, atacağımız yer. Dur bir şey deneyeceğim. Tembel tenekeler. Neyi? Çok uzaktan atacağım bir dakika. Bak buradan atacağım. Bu ne biçim top ya? Lan girmedi ya. Çok uzaktan atacağım bak. Zıpla at. Çok gitti. Lan gir. Geldi bizim şahıs ya. Oğlum bak yeter. Son model Dacia arabası var. Dacia göbekli abi. Dacia göbekli abi. <clears throat> Ne yapacağız lan şimdi? Açtım. Hayır, bu da geliyor olmasın. Ya ama oğlum nasıl yapalım biz ya? Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Kendinize bakın. Bay bay.